Tütün tarlalarından, Üsküp'ün köylerinden merhabalar herkese. Bu verimli topraklarda en başta yetiştirilen ürün biliyorsunuz ki tütün. Bu konuda röportajlarımız ve çok sayıda çektiğimiz video vardı. Sizlerle paylaştık. Bu da Üsküp'ün yukarıdaki köylerinden birisi Lübeten. Arnavut vatandaşların daha çok yaşadığı köy. Lübeten'i daha önce anlatmıştım galiba. Suyu çok güzel. Genelde Üsküp ve civarı suyunu almaya bu köye çıkıyor. Ayrıca verimli topraklara sahip. Çok güzel çilek yetişiyor. Büyük tarlalarında tütün yetiştiriciliği yapıyor. Tütün 5-6 defa kırılan, bir yılın yaklaşık 9 ayını kapsayan çok zahmetli bir iş. Üstelik bu kadar zahmetten sonra tütün tüccarlarının sizin ürününüzü alıp almayacağı belli değil. Onlar kendi belirledikleri kota şeklinde ürün alıyorlar. Bütün bu emekler boşa da gidebilir. Makedonya toprakları bu tütün açısından çok kaliteli bir ürün veriyormuş. Bu yapraklar büyük bir emekle kurutulduktan sonra bayağı önemli yerlere ihraç ediliyor. Amerika'dan tutun bir sürü Avrupa ülkesine. Köyün yüksekten görünüşünü görüyorsunuz. Çok güzel bir manzara değil mi? Kışın da Üsküp'e göre tabii ki daha soğuk oluyor. Kar yağışını daha fazla alıyor yüksekte kaldığı için. Gezilerinde köy görmek isteyenler için bence ideal bir nokta. Belediye otobüsleri de çalışıyor. Üsküp merkezden buraya gelip 1-2 saat gezebilirler. Üsküp'ün civarındaki köyleri de böylelikle görmüş olurlar.